Arkadaşlar burası ev dostlarım benim ev dostlarım. Yorumlar bizim evde. Şöyle içerisi. Dur bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Burası babam yaptı. Şurası. Benimle abim tam çağırıyorsun. Mesela şu an ses buradaydı. Şurası evet, büyük tuvalet. Burası da yani benim tuvaletim. Şurası kapı şöyle. Evet, misafir odası. Misafirler buraya gelip oturabiliyor. Televizyon da var. Bakın. Şurası mutfakta. Şurası şurası balkon. Balkon. Gel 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 güzel yere geldik. Küçük balkonumuz. Şurada benim okulum var. Çatı, çatı var. Orası benim okulum. Gel geçelim buraya. Şimdi ne göstermek arkadaşlar size? Ve kendi dostlarım. Aynı var. Şöyle. Ben zaten beni tanıyorsunuzdur. O tarafı da gönderemedin. Bakın gönder. Biliyorum. Zaten burası. Okulu benim ayım Murat diyor. Benim ülkesi zor, zor diye çok zor yazılıyor. Yani zaten Murat diyor ona. Zaten bu ben bebekken böyle doğmamam lazım. Ben daha beş yaşındayım. beş beş beş. Ya, ya en sevdiğim yaş. Neden benim sınıfta ben kendime koluma saat şöyle. Şu koluma saat. O saat zaten Instagram'da paylaştım. İşte o saati alacağım. Ve Instagram'da paylaştım. Herkes gördü, baktım ben. Benim kanalım iki tane kanal var bende. Alev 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 müziği var. Burada da zaten Alev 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 en kralı müzik. Alev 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 şahane şunların müziğini koydum. Ama ama bir şey söyleyeceğim. Alev Alev yani şunların müziğini ben söyleyeceğim. Bu videoda sonra. Zaten zaten sevenler beni sevsin. Sevmeyenler sevmesin. Yapın beni ya. Abone olmayı, abone olmayı yaratın. Görüşürüz. Selamünaleyküm.